Bu soruyu önüne gelen her alime sorar ve onlardan doğru cevabı bekler. En sonunda bir gün Mevlana ile karşılaşır ve o ilginç ayak kaydıran soruyu Mevlana'ya da sorar. Der ki <clears throat> Beyazıt Bistami her gün Ya Rabbi beni oldurduğun, erdirdiğin için sana şükürler olsun derken Efendimiz Aleyhisselam her gün Ya Rabbi seni eksik anlamışım deyip 70 estağfurullah tövbe çekmekte. Bu nedendir der. Şimdi ne demek bu? Bayezid diyor ki beni oldurdun, erdirdin şükür diyor. Ben tamamım. Peygamberimiz her gün 70 tövbe çekiyor. Ya Rabbi benim eksikliğim var, seni anlayamamışım diye. Haşa Efendimiz Beyazıt'tan daha mı eksik ki o tövbe ediyor, öbürü şükrediyor. Bu çok zor bir soru ve bunun cevabını verememiş hiçbir alim. Bu soru aslında anahtardır. Şems'te bir anahtar var. Bir hazineyi açacak ama bilemiyor o hazine kim. Onu arıyor. Bu soruyu anahtarla anahtarı durmadan gördüğü deliklere sokup deniyor. Ve en sonunda Mevlana'yı buluyor. Nasıl bulduğunu dışarıda anlatacağım. Mevlana diyor ki insanla Allah arasında mertebeler kat kattır. Bir apartmanın daireleri gibi düşünün. Bayezid o basamaklardan birinci basamağın sonuna geldi. Başı tavana değdi. Sandı ki orası en yukarısı ve şükretmeye başladı. Halbuki Efendimiz her gün o mertebelerden 70 kat aşıyordu ve 70 kat aşıp bir gün sonra bir gün önceki haline bakıp Ya Rabbi seni eksik anlamışım deyip 70 estağfurullah çekiyordu diyor. Şak anahtar kilidi açıyor. Dualarınızı yapın. Hemen çıkalım. Çünkü ezan okundu. Namaz kılacaklar.